Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni, çok şık, çok güzel bir model paylaşacağım hanımlar. Modelimiz bu şekilde olacak. Ee, bu modeli ben tasarladım hanımlar. Ee, yani şöyle söyleyeyim, e, e, yaprak kısmını bir modelde görmüştüm ben hanımlar. Ee, çiçek kısmını da başka bir modelde görmüştüm. Arayolu da zaten bildiğim bir arayoldu hanımlar. Ben bunların hepsini bir araya getirdim. Ve böyle güzel bir model çıktı. Ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, isterseniz hanımlar iplerimizle başlayalım. Ee, beş yüz altmış üç yeşilim var hanımlar. Ee, yedi yüz altmış sekiz sarım var. Ee, sekiz yüz doksan üç pudram var. Ve altı yüz otuz üç de patlıcan morum var hanımlar. Ee, ara yolumuzla başlıyoruz hanımlar. Bir tane zürafa yapmıştım ben. Bir tane daha zürafa yapacağız hanımlar. İkinci zürafamızın içine tekrar geçiş yapıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içine geçiş yapıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yuvaya iniyoruz hanımlar. Hafif bombeli bir şekilde yuvaya iniş yapıyoruz. Evet. Bir tane daha yapalım. İkinci zürafamıza geçiş yapıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içine tekrar bir geçiş yapıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yuvaya iniş yapıyoruz hanımlar. Evet. Evet hanımlar, ara yolumuz bu şekilde olacak.
Şimdi buraya on tane zürafa yapacağız hanımlar. on tane zürafamızı yaptık hanımlar. Şimdi sondan dördüncü zürafamızın içine bir geçiş yapıyorum. Buraya çiçeğimizin tümsek kısmını yapıyoruz hanımlar. İki sayısına kadar eksilteceğiz burayı. üç oldu. Başa dönüyorum. iki oldu. Tekrar başa dönüyorum. Baştaki zürafamızın içine iki tane zürafa yapıyoruz hanımlar. Yaprak kısmına başladık. Evet. Başa dönüyorum. İki yandan arttırma yapacağız hanımlar. İki yandan arttırma yaparak beş sayısına ulaşacağız. Ve sondaki arttırmamızı yapıyorum. Sayımız üç oldu. Tekrar başa dönüyorum. Arttırmamızı yaptım. üç ve sondaki arttırmayı yapıyorum. Sayımız dört oldu hanımlar. Ve son sıradayız. Kanalıma abone olmayı ve zil işaretini tıklamayı unutmayalım lütfen hanımlar. Zil işaretini tıkladığınızda paylaştığım bu videolardan hanımlar hemen haberiniz olur. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Benim için çok kıymetli sizin yorum ve beğenileriniz. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olun. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz hanımlar. Gönülün alt dire İğneoyası Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz.
Ve son arttırmamızı yapıyorum hanımlar. Sayımız beş oldu. Evet. Burada ipimizi kesiyorum hanımlar. Ve şu şekilde üçüncü zürafamızın içine ipimizi sabitliyoruz. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz hanımlar. Şu ipimizi keselim. İkinci zürafamızın altında kalsın ki hanımlar ip kirliliği olmasın. iki. Başa dönüyorum. Aynı bir öncekinde yaptığımız gibi hanımlar, aynı şekilde beş sayısına ulaşıncaya kadar iki yandan arttırma yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, ben ikinci sırayı da bitirdim. beş sayısına ulaştık. Şimdi ipimizi şu yuvadaki ikinci zürafamıza, ilkine yaprağımızı çalışmıştık hanımlar. İkincisine ipimizi sabitliyoruz. Pudra ipimizi aldık elimize ve buraya bir düğüm atıyoruz hanımlar. İki tane zürafa yapıyoruz buraya. Evet hanımlar, iki tane zürafamızı yaptık. Şunu şöyle arkaya alalım. Başa dönüyorum. İki yandan arttırma yaparak beş sayısına ulaşacağız hanımlar. Evet, üç oldu. Başa dönüyorum.
dört sayısına ulaştık hanımlar. Tekrar başa dönüyorum. Arttırmamızı yaptım. Ve beşinci sayımızı da yapıyoruz. Evet hanımlar, beşe ulaştık. Şimdi başa dönüyorum ve eksiltmeye başlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, dörde indim. üç, başa dönüyorum. iki olduk hanımlar.
Tekrar başa dönüyorum. Bu birinciyi birazcık geniş yapıyoruz hanımlar. Bir sayı, bir tane zürafamız kaldı ve bunu birazcık geniş yapıyoruz. Şu şekilde. Ve içine geçiş yapıyoruz. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Başa dönüyorum. Yine iki yandan arttırma yapıyoruz hanımlar. Evet, sayımız üç oldu. Tekrar başa dönüyorum. üç ve son arttırmamızı yapıyorum ve dört sayısına ulaşıyoruz hanımlar. Evet, arttırmamız artık bitti hanımlar. Başa dönüyorum. Tek düğüm atalım buraya. Buraya bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Çok küçük bir pırpır. Evet. Yandaki zürafamızda geçiş yapıyoruz. Ve buraya yine bir pırpır yapıyoruz hanımlar. Evet. Diğerine geçiyorum. Buraya böyle dört tane küçük küçük pırpırlar yapacağız hanımlar.
Evet, üç oldu. Ve son zürafamıza geçiyorum. Ve buraya da bir pırpır yapıyorum. Evet. Evet hanımlar. Bu şekilde olacak. Ve şuradaki yuvamıza iniş yapıyoruz hanımlar. Evet, bunun aynı, aynısından bir tane daha yapacağız hanımlar. İki tane zürafa ile başlıyoruz. İki yandan arttırma yaparak dört sayısına ulaşıyoruz. dört sayısına ulaştıktan sonra üst kısımlarına küçük küçük pırpırlar yapıyoruz. Ve modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, ben diğer yaprağımızı da bitirdim. Çiçeğimizin diğer yaprağını da bitirdim. Şimdi sarı ipimizi alıyoruz hanımlar elimize. Ve sarı ipimizle yaprağımızın şu üçüncü zürafasına ipimizi sabitliyoruz. Evet hanımlar. Bu zürafanın içine üç tane zürafa yapıyoruz hanımlar. iki ve üçüncü zürafamız hanımlar. Evet. Buradan ipimizi keselim. Şimdi şuraya tam çiçeğimizin orta kısmına şuraya ipimizi sabitliyoruz hanımlar. Evet. Evet hanımlar, buraya da aynı şekilde üç tane zürafa yapıyoruz. iki. Şu fazlalığımızı keselim. Ucu zürafamızın altında kalsın ki gözükmesin hanımlar.
Evet. Evet hanımlar, şu arkasından ipimizi geçirelim. Kestiğimiz ip arka kısımda kalsın. Buraya da bir çakmak, tamamdır. Evet. Evet hanımlar. Şimdi şuradaki ara yolumuza sarı ipimizle küçük küçük zürafalar yapalım hanımlar. İpimizi sabitliyorum. Tam şu kısma, şu şuraya hanımlar. İki tane küçük zürafalar yapalım hanımlar. Evet, diğerine geçelim. Evet hanımlar, bu şekilde ikişer tane zürafa yapıp geliyorum ben hemen. Evet hanımlar, ben ara yolumuzdaki pırpırlarımızı da yaptım hanımlar. Küçük küçük zürafalarımızı yaptım. İkişer tane ve aralarını kestim hanımlar. Modelimiz bitti. Modelimiz bu şekilde olacak hanımlar. Gördüğünüz gibi çok şık, kalıp gibi duran güzel bir model oldu hanımlar. Evet hanımlar, şu şekilde tutayım isterseniz. İsterseniz siz şu arayı biraz daha çoğaltabilirsiniz. Ben üç, altı, dokuz tane yapmışım hanımlar. Siz bunu on bir veya on iki veya on o şekilde de yapabilirsiniz hanımlar. Ben ekrana sığması için bu şekilde biraz az tuttum arasını. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde olacak. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hanımlar yorumlara Fikirlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Evet. Evet hanımlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.